Şimdi son günlerde maalesef hem içerideki hem de dışarıdaki kaostan ötürü orta vadeye ve uzun vadeye bakamaz olduk. İşte bu yüzden de bu konuşma ve burada verilen mesajların önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü geleceğin ekonomisi, geleceğin küresel ekonomisi bir şekilde işbirliklerine, küresel işbirliklerine, bölgesel işbirliklere bağlı olacak. Ve oyuna bugün girmeyi başaran ülkeler gelecekte öne çıkan ülkeler arasında gelecek, en azından geride kalmayacaklar. Bu anlamda Çin'le ve de daha genelinde Asya ile Türkiye'nin bir işbirliği yapması ve oraya kanalize olmamızın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bunu sürekli dile getirmeye çalışıyorum aslında yazılarda da diğer platformlarda da. Çünkü bir yandan aslında baktığınızda bugün şekillenen ABD ve Çin arasındaki mücadelenin geleceğe dönük hamleleri.
Hı hı.
Yani aslında ABD bir yandan Asya Pasifik'e açılmaya çalışıyor, bir yandan da Avrupa'ya açılmaya çalışıyor.
Evet.
Bunu pergeli açmak olarak nitelendiriyorum ben. Aynı zamanda Çin de buna karşılık bir şekilde örneğin İpek Yolu projesi var burada en kapsamlı olarak. OBOR dediğimiz tek yol, tek kuşak, tek yol projesi var. Hem karadan hem de denizden Çin'in evet Avrupa'ya açılması, Afrika'ya açılması projesi var.
Devam edecek olan bir proje.
O yüzden aslında ABD ve Çin arasındaki bu mücadelenin, bu hegemonya mücadelesinin geleceği şekillendireceğini görüyoruz. O yüzden bugün orada yer almak isteyen ülkeler ve ağırlık merkezi doğuya doğru kayıyor. Kaymaya da devam edecek önümüzdeki günler, önümüzdeki yıllarda. Bu yüzden Türkiye'nin de şimdiden bununla ilgili adımlar atması gerekiyor. Burada verilen mesaj Pekin-İstanbul hattı. İpek Yolu üzerinde yer alacağımız için eğer yer alırsak, ki bu düşünülüyor, Çin de buna önem veriyor. Görüşmelerde bunu anlıyoruz. Burada Avrupa'ya açılan kapı olarak ve özellikle bölgede yumuşak güç olarak Türkiye'nin kıymetli bir pozisyonu olacak.
Hı hı.
Bunu sürekli vurgulamamız gerekiyor ve bununla ilgili mekanizmaları hayata geçirmemiz gerekiyor.
Tabii İpek Yolu aslında çok büyük bir ticari yol. Tarihten bugünümüze gelen ciddi bir proje ve İpek Yolu'nun sunumu yapılırken de az önce siz de ifade ettiniz, işbirliğinden bahsettiniz.
Proje, evet. Tabii.
Çin yetkilileri bunun büyük bir işbirliği projesi olduğundan bahsettiler. Şimdi siz de Türkiye'nin bu projenin içerisinde yer almasının bir dezavantajlar sağlayacağını söylediniz ama ne gibi avantajlar getirecek bu?
Bahsettiğim gibi şimdi önümüzdeki dönemde, gelecekte bir şekilde Asya'ya doğru kayacak bu güç ve bizim Türkiye'nin bunun içerisinde yer alması Çin'in geçeceği yollarla olan işbirliğimizi de bir şekilde güçlendiriyor olacak. Aksi takdirde bu projede yer almazsak bir şekilde izole olabiliriz küresel ekonomiden ki önümüzdeki dönemde ticaretimizi biliyorsunuz hedeflerimiz var, arttırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun yanı sıra yatırımları çekmemiz gerekiyor.
Bu yüzden de bu projenin içinde muhakkak yer almamız gerektiğini düşünüyorum. Fakat burada önemli olan gerekli mekanizmaların kurulması ve aksiyonların alınması. Çünkü bir belirsizlik var. Uzun vadeli bir proje. Bunun uzun vadeli olması bazı belirsizlikleri beraberinde getiriyor. O yüzden fazlasıyla tanıtımının yapılması ve Türkiye'nin içerisinde olmasına yönelik hamlelerin bir an önce atılması, karşılıklı ülkeler tarafından bu anlaşmaların yapılması önemli. Bunun yanı sıra ileride finans ayağı da gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Bildiğiniz gibi karşılıklı para ülkeleri, para birimleri cinsinden ticaret yapılabilir.
Hı hı.
Tabii bu işin finansal tarafı ve altyapı oluşturulması gerekiyor ancak burada hem küresel kırılganlıklara karşı bir koruma oluşturacak hem de büyüme ivmemizi hızlandıracak bir hamle olacağını düşünüyorum. Kısaca özetlemek gerekir.
Peki.